Geleydim yaylaya da el salladım dayıma, el salladım dayıma.
O şimdi değişecek.
Allah nasip eyledi da ey gidi Ademciğim, buluştuk Manayımla,
O İsmail bu nasıl O bardağı sana kırsın. Heh.
Arkalar.
buluştuk Manayın sokakları ne güzeldir, ne güzel, ne güzeldir, ne güzeldir. Gene geldi aklıma Trabzon'da öküzler, Trabzon'da. Eskiden makineler bahçeleri biçerdik, bahçeleri. Çıkarırdık çarlığımızı sularından geçerdik hepsi burada. Soğuk soğuk suları yayladan getirdik, yayladan getirdik.
Abi bardaklar
Güzel güzel insanların hep yoluna elirdik. Ey gidi arkadaşlar.
Dur benim arabaya koyalım.
Hikmet hoş geldin.
Giydiğin elbisenin eli alınmaz emi. Yılmaz durdun yanımda, biraz dinleyeyim seni, biraz dinleyeyim seni.
Arkalara.
Zafer nasılsın?
Oturdu yanlarıma, hiçbir şey demeyisin, hiçbir.
Oo kardeşim nasılsın? Sağ ol, sağ ol. Ya ben sorma.
Eyvallah.
Geldim buradayız. İçiyor musun? Yeni misin?
Yaptığın yemekleri de oturur yemeyisin yemekleri.
Vallahi. Senin kardeşin Ben bardak götürüp çay da aldım. Muzaffer abi. Muzaffer abi.
Verdiğin şekerleri ben oturup da yerim, ben oturup da yerim.
Muzaffer abi. 23 lira. Muzaffer abi, Muzaffer.
Siz dinleyin uşaklar, yarına kadar derim sabaha. Giydiğin enterenin hiç alınmay, hiç alınmay. Arkadaşlar dinleyin ha buradaki Adem'i.
Var ol Metin Aga.
Ya kusura bakma be, uyduruyoruz ya. Türkü bildiğim yok yani.
Başkan uydururken bizim Urfa'yı unutmayasın.
Ha.
Aldım ağladım Fırat, sırtıma vura vura. Aldım ağladım Fırat, sırtıma vura vura. Kız babanın evinde kocadın dura dura. Büyük havağım büyük, göğe mi vuracaksın? Seni almam diyordun oy, bekar mı duracaksın? Bekar mı duracaksın?
Ah ulan ah!
Baştan okuyalım, baştan bir şey yapalım.
Ya zahmet etme ya.
Abi olur mu? Bunlar da bir şekeri getirip
Teşekkür ederim.
Ey gidi Murat kurdum, nedir bu fiyaka? Ey gidi Murat kurdum, nedir bu fiyaka? Gene geldik yan yana, ey gidi Metin aga, ey gidi Metin. Gene geldik yan yana, ey gidi Metin aga, ey gidi.
Ha buranın suları aktı dereye doğru. Güzel değilsin Adem, tamam 2 yıl oldu, tamam 2 yıl. Pandemiden dolayı tamam 2 yıl oldu, tamam. Ha buranın suları aksın aşağı dolsun aksın. Pandemi geçti gitti, sonu hayırlı olsun.
Amin.
Vallahi anlayamadım, zaman nasıl geçti öyle. Vallahi anlayamadım, geçti bu zaman öyle. Ben çalayım agam, sen türküleri söyle, sen türküleri. Ben kemençe çalayım, sen de türküler söyle, sen de türküler.
Verdiğin şekerleri ben oturup da yerim. Bir kişi olmaz ben karşılıklı söylerim, karşılıklı. Tek kişiyle olmaz tek.
Endaksi.
Derelerden uyarak giderdik yani yani, giderdik yani yani, giderdik. Gözüm aradı seni, neredesin Urfalı, neredesin? Neredesin Urfalı, ben arayırım seni, ben arayırım.
Buradayım başkan. Buradayım. Görmüyor bu ya. Daha sağlam.
Ha, vardır da değil mi bu şey diyor.
Klimatronik yok diyor ama şeyi var. Klima da normal klima var ama sağlam.
Yani iyi diyor. Ama bu daha
Bilmiyorum nasıl şey oluyor.
Eğer
Ya burada pahalıysa burada vermez ona zaten İstanbul'da.
Bunlara bir tane gönderdim mi?
Elimde desti kabri, düştü kırıldı sabri. Elimde desti kabri, düştü kırıldı sabri. Arada da sen söyle, ey Muzaffer abi, ey Muzaffer. Arada sen de söyle, ey Muzaffer abi, ey Muzaffer.
Gene aklıma geldi Karadeniz yolları. Gene aklıma geldi Karadeniz yolları. Yaktı yandırdı beni Karadeniz güzeli. Ben yedim pekmez sandım, adımı yakma sandım. Sarıldı boğazıma da beni bırakma sandım. Beni bırakma sandım.
Kemençemin üstüne ben vururum dünyayı, ben vururum dünyayı. Çaylar demlendi geldi, canım da çok isteği, ben içeceğim çayı.
Abi Murat ayağını
Ulan,
Abi eline koluna sağlık.
ulan bunlar yorgun geldiler, hemen hemen başladı.
Dilinize sağlık. Çok sağ olasın.
Evet, merhaba değerli Murat Kurt TV YouTube kanalımızın izleyicileri. Şu anda Almanya Mannheim'dayız. Mannheim Karadenizler Derneği'nin organize etmiş olduğu şampiyonluk kutlaması için şu anda buradayız. Bugün cumartesi. Yarın sağlık saat olursa sabah 10 ile 15 arası Neckar Nehri üzerinde bir gemi turu ile yemekli bir organizasyonla başkanımız ve yönetiminin organizasyonu ile birlikte inşallah sanatçılarımız Adem Ekiz, Anıl Yılmaz ve Azam Yılmaz'la birlikte bendeniz sunucunuz Murat Kurt. Katılan misafirlerimizle biletler tükendi haberini aldık ama bir de başkanımızın ağzından o ifadeleri duyacağız. Önce başkanımıza kameramızı yaklaştıralım, sonra buradaki beyefendileri de tanıyalım. Başkanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldin, sefa geldin.
Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Vallahi Allah razı olsun. Bu kadar zahmete kalktınız oradan buralara kadar, Adem kardeşimiz olsa, diğer abilerimiz olsa geldiniz, zahmet çektiniz. Vallahi çok mutluyuz. Trabzon'umuz şampiyon oldu. Onu da yarın kutlamasını yapacağız Allah nasip ederse.
İnşallah.
İnşallah.
İşte derneğimizi kurduk. Allah'ın izniyle arkadaşlarım, dostlarım, yönetici kardeşlerimizin
Yardımları ile.
yardımlarıyla kabule gidiyoruz işte.
Çok iyi. Gece için son hazırlıklar bitti.
Bitti.
Biletlerinizi tükettiniz diye duyduk.
Biletlerimiz maalesef bazı üzgünüz o konuda. Çünkü telefonlar geliyor, talep çok olduğundan 200 bilet hemen gitti yani.
Tükendi.
Tükendi.
Bir gemi daha mı tutsaydık acaba? <laughs>
Keşke bir şey tutsaydık. Keşke öyle bir şey yapabilseydik. Ama inşallah gelecekte daha bir güzel bir gemi, daha büyük, daha geniş.
Harika başkanım. Çok. İnşallah. İnşallah. İkinci şampiyonlukta. <laughs>
İnşallah, inşallah.
Harika. İkinci başkan ve bu arada bizim de burada olmamıza vesile olan Yılmaz Arman Başkanım, neler söyleyeceksin? Hem gece ile ilgili hem de duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Çalışmalar ne alemde, nasıl gitti?
Efendim bu konuda öncelikle sizler hoş geldiniz, sefalar geldiniz, bize gurur verdiniz, sevindirdiniz. Bu proje üzerinde çok büyük çalışma yaptık. Yeniyiz. Yine de güzel şeyler başardık. Çok sesimizi uzaklara sizin sayenizde de duyurduk. Maalesef başkanın dediği gibi biletlerimiz kısa sürede erimiştir.
Keşke daha büyük gemi atsaydık, tutsaydık ama bunu başladıktan sonra nasip olursa seneye 1000 kişilik gemi sözümüzü veririz inşallah buradan.
Tutsaydık. <laughs> Arkası gelir. İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Şimdi sırayla tanıyalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet, Karadenizli değilim, Urfalıyım. Ama derneğin kurucu üyesiyim.
Urfalıyım. Kurucu üyesisiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz bu işe başlarken bazı arkadaşlar yapamazlar, edemezler diyorlardı. Doğru mudur başkanım?
Aynen, aynen.
Ama biz en güzelini yaptık. İlk gecemizi zaten Adem kardeşimizle birlikte yaptık, buradaydı. Yine ikinci organizasyonumuza geldiği için kendisine teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Burada olmaktan, bu insanlarla beraber olmaktan gurur duyuyorum, şeref duyuyorum.
Mutluyuz.
Hepinize teşekkür ederim. Geldiğiniz için sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Var olun.
Sağ olun, var olun. Sizi isim soy isim alalım.
Olur mu, ne olur?
Bir isim soy isim alalım.
Çok, çok önemlisin, çok önemlisin.
Tamam Necat abi de bir şey.
İsim soy isim de demem mi?
<laughs>
Tanıyanlar tanıyor diyor. <laughs> Eyvallah. Peki. Buradan başlayalım kıymetli abim.
Merhabalar, ben Muzaffer Düzen. Yönetimdeyim.
Yönetimdesiniz.
Evet.
Nereliyiz Muzaffer abi?
Evet, ben aslım Düzce, doğma büyüme Düzceliyim ama aslım Trabzon Beşikdüzü.
Beşikdüz'de.
Evet, Beşikdüzü'ndeyiz.
Eyvallah abim.
Burada yönetimdeyiz. Elimizden gelen çabaları gösteriyoruz. Herkese de bekliyoruz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz bu arada da.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sizin de emekleriniz için bizler sizlere teşekkür ediyoruz. Sizi tanıyalım.
Benim ismim Murat Ateş, Arsinliyim. Siz de hoş geldiniz buraya.
Arsinliyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Böyle Trabzon, Türkiye'de hep izliyoruz, güzel kutlamalar oluyor. Biz de böyle bir şey, biz de kendimiz yapalım dedik.
İnşallah.
İnşallah yarın hayırlısıyla biz de bir kutlama yapacağız.
Kutlama yaparız.
İnşallah güzel geçer.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz için.
Sağ olun, var olun. Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Mehmet abim, bir vesileyle Mannheim'daki Karadenizleri de tanımış oldun.
Evet.
Neler söyleyeceksin bu arada? Buradaki dernek yönetiminin huzurunda da yolculuğun için, eşlik ettiğin için, ağırlaman için de sana teşekkür ediyoruz Adem Ekiz ve Murat Kurt olarak. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Ya ben de tabii ki çok memnun oldum sizinle beraber olmaya. Burada geldik, Karadeniz kuruluşunu gördük. Arkadaşlar kurmuşlar. Çok ellerine sağlık. İnşallah daha güzel yerlere, daha büyük organizelere vesile olacaklar.
İnşallah.
Biz de çok şahsen çok memnun oldum böyle bir yer. Böyle güzel insanları bulmak, böyle bir yeri bunlar meydana getirmişler. Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz abi. Evet. Kıymetli Adem Ekiz.
Evet üstadım.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Yolculuğun nasıl geçti?
Gayet güzel, her şey güzel.
Güzel mi?
Şu an zaten bulunduğumuz ortam hepsinden daha güzel.
<laughs> Daha güzel.
Yani söylenecek çok şey var. Fakat özet olarak şunu ifade edeyim. Bu derneğin kurulum aşamasından itibaren bütün bu abilerimizle bir araya geldik. Zaten ilk pandemi öncesi bir kurulduktan sonraki ilk etkinliğini, derneğinin ilk etkinliğine beni davet etmişlerdi.
2018'de.
O ayrı bir şerefti benim için. Onur duydum. Ve sonrasında dedi ki daha geniş kapsamlı bir program tertipleyeceğiz. O tarihlerde de yine sen de konuşuluyordun. Fakat o arada pandemi araya girdi.
Evet.
Pandeminin tabii vermiş olduğu bir üzüntü vardı. Ama pandeminin bitimine doğru da işte bir sevincimiz Trabzonspor'un şampiyonluğu oldu. O etkinlik tabii biraz sekteye uğradı. Yani o yapacağımız derneğin ikinci normal geniş kapsamlı programı. O da işte demek ki bu kutlamaya nasip oldu. Bu abilerimiz, değerli dernek başkanımız Metin Usta abimiz ve Yılmaz Ağırman ikinci başkanımız değerli Yılmaz abimiz böyle bir program tertiplediler. Bizleri çağırdılar. Seni, beni, bizleri davet ettiler. Tekrardan buradaki bu diğer abilerimiz de Urfa biliyorsun aynı zamanda bizim kardeş takımımız Urfaspor.
Evet, evet.
Kardeşler.
Bu güzel abimizi o zaman da tanımıştık. O ilk etkinlikte birlikte türkü şarkılar söyledik.
Aynen.
Eşinizle tanıştık.
Evet.
Programda vardı. Necati abiyi o zaman da yine tanıdık. Muzaffer abimizi, Murat abimizi, onları zaten tanıyoruz. Bugün kadro biraz daha genişledi. Mehmet abi dahil oldu bize Frankfurt'tan. Tekrardan bu güzel abilerimizle, bu güzel insanlarla bu ortamda bulunmak bizlere mutluluk verdi. Yarın program ifade ettikleri gibi inan ki küçük kaldı, yani gemi küçük kaldı. 200 kişilik yemekli bir program. Pandemiden çıkmış insanlar, ona rağmen çok inanılmaz bir rağbet oldu yani.
İnşallah seneye Kadırga'da daha büyük olur.
Bu şekilde bu programa rağbet gösteren bütün hemşerilerimize şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Değil mi?
Sağ olsunlar, var olsunlar. Her şeyin ötesinde en başından ifade ettiğimiz gibi programın oluşumunda emeği geçen dernek başkanımız, dernek başkan yardımcımız ve bütün derneğin yönetiminde bulunan irili ufaklı emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet. <laughs> Eyvallah. Başkanım, ilk sizinle başladık ama yine sizinle bitirelim. Çünkü dinlediniz herkesi. Belki aklınıza gelen bir iki cümleniz daha olabilir. Veya buradan, Türkiye'den, Avrupa'dan bizleri izleyenlere söylemek istediğiniz varsa sözlerinizi alabiliriz.
Tekrar size hoş geldin diyorum. Sizi ilk defa tanıştık.
Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Sağ olun, sizden de.
Yılmaz kardeşimiz, Adem abimiz de sayesinde şey yaptık. Yani mutluyuz. Buradan Türkiye'ye kucak dolusu selamlar. Yani Trabzonspor şampiyon oldu. O da 30 senelik, 38 senelik bir özlem gidereceğiz.
Resmi anlamda.
Yani kucak dolu selamlar diyeyim.
Tabii.
Ne diyeyim yani?
Bir de 11 yıl önceki bir
He.
Yani 2011'imiz var.
şampiyonluk var. <laughs> Onun için çok kızanlarımız da oluyor.
Onu bir sürü aslında yani 2018 bize bizim sayılıyor.
Onu da özellikle vurgulayalım. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Siz de sağ olun.
Sağ olun. Bunun devamını inşallah getireceğiz.
Sizden de.
İnşallah.
Devamı gelecek inşallah.
İnşallah.
Aklıma geldi Karadeniz yolları, gene aklıma geldi Karadeniz yolları. Yaktı yandırdı beni Karadeniz güzeli. Bana yedim bekme sandım, adımı yakma sandım. Sarıldı boğazıma da beni bırakma sandım, beni bırakma sandım. Ah.
Kemençemin üstüne ben vururum dünyayı, ben vururum dünyayı. Çaylar demlendi geldi, canım da çok isteyip benim sesimi çayı.
Abi Murat ayağını vurdu.
Ulan.
Eyvallah.
Abi eline koluna sağlık.
Dilinize sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun.